Doğruluk ve sevgi, yalanları ve nefreti yenmektedir. Cesaret, çoğunluk görüşüne karşı doğruluk adına hareket etmektir. Basamaklara bakmak yeterli değildir. Basamakları çıkmamız gerekmektedir. Doğruluğu arayan adamı takip et. Onu bulan adamdan kaç. Bir şey için çalış. Çünkü iyi olduğu için. Sadece başarılı olma şansı var diye değil. Bu insan dünyasının kurtuluşu, insan kalbinde, insanın düşünme gücünde, insan tevazu ve ve insan sorumluluğundan başka hiçbir yerde değildir. İnsan bilincinin alanında küresel bir devrim olmadan daha insancıl bir toplum ortaya çıkmayacaktır. Dünya daha iyiye değişecekse, bu modern insanın insan bilincinde, insancıllığın kendisinde bir değişimle başlamalıdır. Ortak paylaşılan ve yaygın olarak yerleşik ahlaki değerler ve yükümlülükler olmadan ne hukuk, ne demokratik hükümet, ne de piyasa ekonomisi düzgün çalışacaktır. Umut, her şeyin iyi sona ereceği kesin bir his değildir. Umut sadece hayatın ve çalışmanın anlamı olduğu bir histir. Tek kaybedilmiş sebep, mücadeleye girmeden önce vazgeçtiğimiz sebeptir. Eğitim, olaylar arasındaki gizli bağlantıları algılama yeteneğidir. Özgür, saygın ve özerk vatandaşlar olmadan özgür ve bağımsız uluslar olamaz. İç barış olmadan, yani vatandaşlar arasında ve vatandaşlar ile devlet arasında barış olmadan dış barışın garantisini sağlamak mümkün değildir. İnsan hakları evrensel ve bölünmezdir. İnsan özgürlüğü de bölünmezdir. Dünyadaki herhangi biri reddedildiğinde dolaylı olarak tüm insanlara reddedilmiş olur. İşte bu nedenle kötülük veya şiddet karşısında sessiz kalamayız. Sessizlik sadece onları teşvik eder.
Yalan bizi başka bir yalandan kurtaramaz. Bazen gerçeği anlamak için mutsuzluğumuzun en dibine batmamız gereken zamanlar vardır. Tıpkı yıldızları gün ışığında görebilmek için kuyunun en dibine inmeniz gerektiği gibi. Bana öyle geliyor ki en temel insan deneyimlerinden biri, gerçek anlamda evrensel olan ve insanlığın tümünü birleştirebilecek olan geniş anlamıyla aşkın deneyimidir. Bir insanın gerçek testi, kendi için istediği rolü oynadığında değil, kaderin onun için belirlediği rolü oynadığında ortaya çıkar. Tüm insan acısı her insanı ilgilendirir. Özgüven kibir değildir. Tam tersine kelimenin en iyi anlamıyla kendine güvenen bir kişi veya bir ulus, diğerini dinlemeye, onları eşit olarak kabul etmeye, düşmanlarını affetmeye ve kendi suçunu pişmanlıkla karşılamaya muktedir olanlardır. Kendimizi nehrin bir parçası olarak algıladığımızda bütün nehir üzerinde sorumluluk alırız. Ben bir iyimser değilim. Çünkü her şeyin iyi sona ereceğinden emin değilim. Bir kötümser de değilim. Çünkü her şeyin kötü sona ereceğinden emin değilim. Sadece kalbimde umudu taşıyorum. Tek bir şeyi asla kabul etmeyeceğim. İyi bir amaç uğruna çaba harcamanın anlamsız olabileceği düşüncesidir. Her şeyin gerçekten kaybedilip kaybedilmediği tamamen benim kaybolup kaybolmadığıma bağlıdır. İnsanların uykudaki iyi niyetinin harekete geçirilmesi gerektiğini hissediyorum. İnsanların dürüst davranmasının veya başkalarına yardım etmesinin, ortak çıkarlarını kendi çıkarlarının üzerine koymasının, insanın birlikte yaşama kurallarına saygı göstermesinin anlamlı olduğunu duyması gerekiyor. Modern insanın trajedisi, kendi hayatının anlamı hakkında giderek daha az bilgi sahibi olması değil, onun artık pek umursamamasıdır. Dünyanın kurtuluşu insanın kalbinde yatar.
Bireylerin hiçbir şeyi değiştiremeyeceklerini söyleyenler sadece bahane arıyorlar. En derin şüphenin doğurduğu an, yeni kesinliklerin doğduğu an değil midir? Belki umutsuzluk, insan umudunu besleyen topraktır. Belki hayatın anlamını önce saçmalığını deneyimlemeden bulamazdık. Kuşkunun onlara gereksiz güvenmekten daha az zararlı olduğu konusunda hiç şüphe olamaz. Umutsuzluk kesinlikle iyimserlikle aynı şey değildir. Bir şeyin iyi sonuçlanacağı inancı değil, ne olursa olsun mantıklı olduğu kesindir. İçimizde umut ya vardır ya da yoktur. Bu ruhun boyutudur ve özünde dünyanın veya durumun belirli bir gözlemine bağlı değildir. Umut tahmin değildir. Bu ruhun bir yönelimi, kalbin bir yönelimidir. Umut bir ruh halidir. Dünyanın bir durumu değil. Bu derin ve güçlü anlamda şeylerin iyi gittiği sevinç veya açıkça başarıya giden girişimlere yatırım yapma isteğiyle aynı değildir. Ancak bir şey için iyi olduğu için çalışabilme yeteneğidir.